Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, piyasada gerçekten fahiş fiyatlara satılan e, ama ortamdaki havayı, karbondioksit gazları yani e, hava kalitesini kontrol ettiğini iddia eden bir ürün almıştık arkadaşlar. E, büyük beklentilerimiz vardı bu üründen. Sözde beş in bir, e, normalde bunun fiyatı ülkemizde çok pahalı. Yurt dışından getirmiştik. Bize yarı yarıya mal oldu ama maalesef ürün ortamdaki havayı e, ölçmediğini düşünüyorum. Çünkü bazı yabancı sitelerde izledim. Yine aynı şekilde hem fikirler, e, ürünün içerisinde bir kalite problemi, bir malzeme eksikliği e, gösteriliyordu. Ben de ürünü açacağım arkadaşlar. Ürünü inceleyeceğim. Gerçekten ürün bahsettiği gibi beş in bir, yani beş adet özelliği barındıracak e, bir karta, bir özelliği, bir teknoloji sahip mi değil mi? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sözde nem, e, ısıyı ölçüyor. Aynı zamanda ortamdaki karbondioksiti, zehirli gazları, temiz havayı burada görmüş olduğunuz gibi ölçüyor. Ama maalesef dediğim gibi değerler e, elimizde ikinci bir ürün olmadığı için değerler sürekli arttığı için, yani dışarıda bile olsa içeride bile olsa belirli bir süre sonra şuradaki değerler sürekli arttığı için e, ürün güven vermedi. E, şu an arkadaşlar yeni başladığı için ürün e, geriye doğru sayıyor ve geriye doğru saydıktan sonra ekrana e, gerekli bilgileri yazacak. E, tabii ki biz bunu şimdi açacağımız için e, o değerlerin gösterilip gösterilmesi önemli değil. Şurada e, gözenekleri var arkadaşlar. Burada açma kapama tuşumuz var. Şu an içinde şarj kalmadığı için e, şarj e, şarja taktım arkadaşlar. Şarj alıyor. Şuradaki değerleri gösterecek olursam arkadaşlar, e, karbondioksit dedektör denilmiş. Modeli de H sekiz Plus. Şöyle kameramızdan yakından gösterelim. H sekiz Plus ve T M C beş volt D C e, giriş sahip bin iki yüz mAh pili olduğu iddia ediliyor. Pil de belirli bir süre sonra arkadaşlar zaten dinlenme modu falan olmadığı için e, sürekli çalışıyor. Yani full e, şarjda geç şarj oluyor ve full şarjda arkadaşlar belirli bir süre sonra bataryası bin iki yüz mAh'sı bitiyor ve bittiği zaman da tabii ki e, tekrardan şarj etmeniz gerekiyor. E, yani biraz e, gerçekten zahmetli bir ürün. Herhalde üretici firma sürekli çalışmasını istememiş. Hem düşük e, voltajda bir pil yerleştirmiş hem de e, zaten siz bunu yeniden başlatmadığınız zaman e, uçuk kaçık değerler gösteriyor arkadaşlar. Yani şu an ölçmeye başladım. dört yüz kırk dört, e, daha doğrusu dört yüz kırk bir olarak şu an C iki, C O iki, e, H C H sıfır sıfır on yedi miligram diyor arkadaşlar. T V O C sıfır otuz altı miligram ve bu sürekli yükseliyor arkadaşlar. Yani ortamdaki ısı şu an kaç derece ona bakmaya çalışıyorum. yirmi altı olarak ortamdaki ısım şu an diğer e, termometrelerim ölçerken bu yirmi üç derece olduğunu iddia ediyor. Ortamdaki nemin yetmiş beş olduğu iddia ediyor. Ortamdaki ortamdaki nem şu an ellinin üstünde değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi değerlerde biraz gariplik var ve dikkat ederseniz arkadaşlar durmadan değerler yükseliyor. Hatta şuradaki e, C O iki değeri binlerin bile üstüne çıktığını bazen görmüş, hatta bazen alarm çalıyor. Şuradaki renk de durmadan değişiyor. E, belir yani uzun süre çalıştırdığınız zaman. E, hatta arkadaşlar e, kapatıp yeniden başlattığınız zaman sıfırdan değerleri alıyor ve yine tekrar buradan bu değerleri yavaş yavaş arttırarak değerleri yükselttiriyor. Yani gerçekten e, o yurt dışından ürünü açıp da e, tabii ki bu ürün değil, buna benzer ürünler arkadaşlar, İçinde e, kandırıcı malzemeler olduğunu dile getiren çok kullanıcı vardı. Bakalım biz de o kullanıcılardan birisi miyiz değil miyiz? İçini açıp göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Şöyle bir kesici ürünle açmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla açacağım. Çünkü e, vidalarımız ekranın altında. Bu arada şarj bağlantısını kesiyorum. Ürünü kapatıyorum. Bu açma kapama tuşumuz burada. Bakalım ekrana zarar vermeden ekranın altına ulaşabilecek miyiz acaba? Yapıştırılmış arkadaşlar camı. Bu arada bıçağımız kesici, umarım ekrana dokunmuyoruz. Keşke plastik bir aparattan faydalansaydım. Ama iş işten geçti. Artık dönüş yok bu işin arkadaşlar. Zaten ürün e, performansı konusunda tatminkar olmadığı için arkadaşlar ürün gözümde karardı gerçekten. Yani bir avuç dolusu bu videodan sonra bir avuç dolusu para verip de en azından almak zorunda kalmazsınız. Daha profesyonel ürünlere bakarsınız diye düşünüyorum. Arkadaşlar şurada dört adet vidamız var. Yıldız tornavidalı açabiliriz diye düşünüyorum. Yıldız ucumuzu görebilirsek değiştirelim. Tornavidamızın ucunu. Çok mu küçük uç aldık acaba? Zorlanıyor arkadaşlar vidayı açmakta.
Birinci vidamızı açtık. Şöyle Mutinous Tube'nin üzerine yerleştirelim, kaybolmasınlar diye. Bu arada dostlar, sizlerden ricam, gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle. Yani illa destek maddi olarak destek değil arkadaşlar. Manevi olarak da kanalımıza destek verebilirsiniz. Bu destekleriniz nasıl mı olacak? Beğenip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız, çünkü çoğu takipçim, yani daha doğrusu izleyicim abone olmadan videolarımı izliyor arkadaşlar. Abonelik ücretli değil, ücretsizdir. Ve sizler abone olduğunuz zaman sizden herhangi bir ücret falan talep etmiyoruz. Talep alınmıyor. Ama abone olduğunuz zaman, abone sayımız yükseldiği zaman e, kanalımızı eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınız, çevreniz görebiliyor ve ön plana çıkarttırıyor. Çünkü YouTube'un mantığı nedir arkadaşlar? E, ne kadar çok beğeni, abone, takipçi olursa, e, yorum olursa bu tarz videolar ön plana çıkıyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Fikir ve görüşlerinizi yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için. Ayrıca arkadaşlar sosyal ağlarınıza paylaşabilir. Herhangi bir fikriniz, görüşünüz yoksa bir nokta bir kalp dahi bırakırsanız bu videonun ön plana çıkarıp bize destek sağlarsınız. Çünkü bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanaldan, videolardan desteklerinizi esirgemeyin. Evet dostlar, vidalarımızı söktük. Şöyle kartımızı çıkarabilecek miyiz tekrar? Ekranımıza zarar vermeden tabii ki. Evet, sökebildik. Evet arkadaşlar, pilin, yani normal pili aslında e, satıcı firma bu tarz bir pilden değil, farklı bir pilden bahsetmişti. Yani daha doğrusu e, şu ince e, yatsı normal telefon bataryalarında kullanılan piller e, kullandığını dile getirmişti. Maalesef satıcı firmamız arkadaşlar gördüğünüz gibi e, on sekiz binlik bir adet pil kullanmış ve bunun da bin iki yüz M H olduğu dile getirilmiş ekran üzerinde. Tabii ki ne kadar doğru onu bilmiyorum çünkü pil üzerinde şöyle görüyorsunuz herhangi bir değer yok. Allah'tan ki pil şarj deşarj koruyucusu takmış. Şöyle soketi sökelim arkadaşlar pilimizden. Burada arkadaşlar kartımızın üzerinden şöyle yakından göstermek istiyorum. Tabii bu konuda profesyonel arkadaşlar vardır aramızda. Bu ürünlerle uğraşan, bu ürünleri e, çalışma mantığı, prensibini bilen arkadaşlar. Fikir ve görüşlerinizi yazarsanız sizden sonra izleyecek arkadaşlara e, yol gösterecektir arkadaşlar. Çünkü Herkesin, yani örnek olarak sizin bildiğinizi ben bilmeyebilirim. Benim bildiğimi siz bilmeyebilirsiniz. Buradaki amacımız nedir? Bilgiyi paylaşmak. Burada bir nem sensörümüz var arkadaşlar. Plastik koruma içerisine alınmış. Normalde bu nem sensörleri açıkta olur. Bu plastik koruyucu içerisine almış. Herhalde aşırı nemi ölçmesini istemediği halde yine gördüğünüz az önce ortamdaki nem yüzde yetmiş beş diyordu. Oysa ki ortamdaki nem altmışın üzerine çıkmış değil. Burada bir ısı ölçeceğimiz arkadaşlar, yani termometre ısı ölçerimiz görüyorsunuz. Burada bu siyah parçamız. Bu da nem parçası. Hatta şöyle multimetrenin ucuyla göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Nem algılayıcı parçamız ve ısı ölçerimiz. Bakalım ürün üzerindeki entegremizin değeri nedir arkadaşlar? Değer var mı? Ekran okunabiliyor mu? Entegrenin üstünde bir marka modeli var mı? Kameramız algılayabilecek mi acaba? Entegre silik mi? Kamera okumuyor mu? Çözemedim arkadaşlar gerçekten. Şimdi tekrardan kameranın odak noktasını yerleştirmeye çalışıyorum. Entegre arkadaşlar. Büyük olasılık arkadaşlar, yanılıyorsam düzeltin beni yorumlarda. Ben şahsen, tabi siz büyük ekranlarda izlerseniz daha net görürsünüz. Ben şu an küçük ekranda e, görmeye çalışıyorum. Entegre üzerinde arkadaşlar veri yok. Büyük ihtimalle çoğu e, yani Çinli firmalar e, nasıl ki ürünleri taklit ediyorlarsa ürünlerinin, yani kendi ürettikleri ürünlerinin farklı ülkelerde taklit edilmesini istemedikleri için bu tarz entegre, eğer tabii ki entegrenin altında bir değer falan yoksa bu tarz ürünlerinin kopyalanmaması için bazı e, işlemciler, bazı entegrelerin e, verilerini silerler arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi entegremizin üzerinde herhangi bir değer göremedim şahsen ben. E, görebilenler varsa yorumlara yazabilirler. Ben entegre üzerinde herhangi bir veri, bir yazı okuyamadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bomboş, silik bir entegre. Şurada bir entegremiz daha var. Onun üstünde bir şey yazılı mı acaba? Onu okuyabilecek miyiz? Ve okunacak bir veri var mı acaba? Hayır arkadaşlar, görüyorsunuz sadece F harfi var gördüğünüz gibi silinmiş yani. Hatta silinmesini görebiliyorsunuz. Entegrenin üstünde e, adeta bir lazerle falan çizilmiş arkadaşlar. E, şu an şurada görebiliyorsunuz silinmemiş halini. Şöyle ölçü aletimin probuyla göstereyim sizlere. Burası silinmemiş hali şuraya kadar. F harfini görebiliyorsunuz. F harfinin sonrası yok. Silinmiş. Yani tahminimde doğruymuşum. Entegre üzerindeki veri yok. Silinmiş arkadaşlar. Lazerle büyük ihtimalle soyulmuş. Soyulmasının sebebi arkadaşlar, dediğim gibi Çinliler, yani Çinli kardeşlerimiz e, taklit ettikleri ürünler e, gibi Ürünlerinin, yani nasıl ki bir telefonu üretirken taklidini, taklidinin taklidini yapıp satıyorlar piyasaya, kopyasını. Ee, aynı şekilde kendi ürettikleri ürünlerinin taklit edilmemesi için bu tarz yollara başvurabiliyorlar. Gördüğünüz gibi her iki entegremizin üzerinde de herhangi bir değer okuyamadık arkadaşlar. Çünkü asıl işlemci şuradaki işlemcimiz ve şuradaki entegremiz aslında ürünün e, performansını, ürünün çalışmasını, ürünün ölçümler yapmasını sağlayan her iki parçamızın da üstünde herhangi bir değer yok. Kendiniz de buna şahitlik ettiniz arkadaşlar. Burada bir adet çıkışımız var. beş volt G N D büyük ihtimalle U S B girişi diye düşünüyorum arkadaşlar. dört çıkışlı. Umarım yanılmıyorumdur. Yine de fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar aslında havayı ölçtüğünü düşündüğümüz parça var. Yani ortamdaki karbondioksit gazlarını ölçen bir parça var. Dört bacaklı bir parça arkadaşlar. Bu parça galiba çok fazla gelişmiş parça olmadığı için büyük ihtimalle arkadaşlar değerler sürekli artıyor ve sağlıklı değerler ölçmüyor. Şurada da yine arkadaşlar bir girişimiz var ama ne girişi bilmiyorum. Bağlantılar yapılmış ama çıkış alınmamış. U S B girişi falan olabilir mi olmayabilir mi bilmiyorum. Yani aslında ürünün çıkışları alınmış. E, çünkü bu ürünün arkadaşlar farklı modelleri de var. Yani herhalde büyük olasılıkla bu ürün e, çünkü Bluetooth özelliği olanlar var, Wi-Fi özelliği olanlar var ve ayrıca şu görmüş olduğunuz hava e, kalitesini ölçen cihazdan daha profesyonel cihazların kullandığı ürünler de var. Yani aslında anakart aynı, sadece şuradaki soketler yani takılan parçalar değişiyor. Ve tabii ki onlar değiştiği zaman da kalitesi de artıyor. E, ortamdaki değerler daha kaliteli ölçülebiliyor. Örnek olarak şu an iki adet çıkışımız da boş duruyor. Ama baktığımız zaman bağlantılar var. Bağlantı yapılmış. Sadece parçalar takılmamış, söket takılmamış. Ee, acaba şuradaki soketimiz şu e, hava oksijen e, yani karbondioksit değerini ölçen e, bağlantısı ile bağlıdır. Acaba onu dışarıya yani daha farklı bir yere uzatmak için, kablo uzatmak için mi yapılmış bilmiyorum ama dediğim gibi iki adet çıkış var. Şurada da arkadaşlar U S B yani mikro, daha doğrusu T M C girişimizin voltaj girişi mevcut. Buradan da bu arada iki bin yirmi üç üretimi kart arkadaşlar. Buradan şarj e, girişimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz burada pil çıkışımız, pil girişimiz. On off tuşumuz arkadaşlar. Yalnız bu tuş konusunda e, fikir görüşü olanlar yazabilir.
Bunun sürekli çalışması için örnek olarak pille değil, ben pille değil arkadaşlar, direkt beş voltta çalıştırmayı düşünüyorum. E, şu tuşu basmadan, yani enerji her gidip geldiği zaman şu tuşa basmadan çalışmıyor. Bunu uzun süreli basmanız lazım. Acaba bu tuşa uzun süreli basmadan çalıştıracak bir sistem var mı? Fikir ve görüşü olanlar yazabilir e, tabii ki yorumlara. Sizden e, sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterir arkadaşlar ve tabii ki bana da yol gösterir. Çünkü hepimiz birimizin fikri ve görüşlerine, e, bilgisine ihtiyacımız var arkadaşlar. Kartımız bu. E, kartımızda fazla, yani iki adet e, entegreyi saymazsak çok fazla büyük bir teknoloji yok arkadaşlar. E, bir adet ısı ölçerimiz, bir adet nem ölçerimiz ve bir adet ortamdaki zehirli gazı ölçtüğünü iddia eden bir aparatımız ve bu aparatın yetersiz olduğunu düşünüyorum. Gerçek veriler ölçmüyor arkadaşlar. Yine de e, fikir ve görüşleriniz ve bu konuda tecrübesi olanlar, memnun olanlar, kullananlar varsa yazabilir. Hatta şöyle direkt enerjiye takarsak çalışır mı? T M C girişimizin voltajını. Evet arkadaşlar. Çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bu da önemli arkadaşlar. Ee, ve şöyle çalıştırayım bakalım. Evet arkadaşlar. Çalışıyor. Pilsiz olarak da çalıştırabilirsiniz ama şöyle bir sorun var. Enerji kesildiği gibi tuşa uzun süreli basmak zorundasınız. Yani şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar çalıştırdığım zaman aynı yerden başlamıyor. Sadece şarj modunda başlıyor. Aslında pilsiz çalışması iyi. Çünkü yurt dışındaki bazı kullanıcılar bu konuda ikide bir şarj etmekten e, nefret ettiklerini dile getirmişlerdi. Zahmetli olduğunu dile getirmişlerdi. En azından belki izleyen arkadaşlar varsa bu da onlar için e, bu video sayesinde bir bilgilendirme, bir e, tabii ki e, bilgi ve e, fikir olacaktır arkadaşlar. Yani bu ürünün e, pilsiz çalışabileceğini ben şimdi öğrendim. Tahmin etmiyordum. Yani mutlaka pilin şarj olmasını e, düşünüyordum. Veyahut da pilin e, şarj girişinden, şuradaki bacaklardan enerji vermeyi düşünüyordum. Ama e, şu an sizlerin huzurunda denediğim gibi ürün çalıştı. Ürün enerjisi kesilmediği sürece çalışacaktır. Yalnız başlatmak için veya kapatmak için uzun süreli e, ya U S B'yi çıkaracaksınız. Daha doğrusu T M C girişini çıkaracaksınız. E, veyahut da tuşa basacaksınız arkadaşlar. Umarım yararlı, faydalı video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affola. Bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin, paylaşın, yorumlayın. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Lütfen kanalımdan desteklerinizi esirgemeyin. E, yorumlarınızı, görüşlerinizi, fikirlerinizi yazın. Ve beğenip paylaşın sosyal ağlarınızda. Gerçekten desteğinizle varlığını sürdürüyor ve varlığını sürdürmesini istiyorsanız, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanaldan lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın dostlar.